bin dokuz yüz sekizde Rusya'nın Tunguska bölgesinde bin Hiroşima bombasına eşdeğer bir patlama yaşandı. Ama bu olayın sebebi hala bilinmiyor. otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz sabahı, gökyüzünde devasa bir ateş topu belirdi. Ardından gök gürültüsüne benzeyen bir patlama sesi duyuldu. O kadar güçlüydü ki iki bin kilometre uzaktan hissedildi. Patlamanın etkisiyle seksen milyon ağaç devrildi, hayvanlar yok oldu ve yüzlerce kilometre boyunca gökyüzü kızıl renkte kaldı. Ama ortada bir krater bile yoktu. Peki bu inanılmaz patlamaya ne sebep oldu? Bazıları bir meteorun havada patladığını, bazıları ise gizemli bir deneyin kontrolden çıktığını düşünüyor. Bazı teorilere göre, ünlü mucit Nikola Tesla, kablosuz enerji transferini test ederken, yanlışlıkla Tunguska'yı vurdu. Peki, gerçekten böyle bir şey mümkün olabilir mi? Bazı kişiler, bunun bir U F O'nun düşmesi sonucu yaşandığını iddia ediyor. Hatta bazı raporlara göre, bölgede radyoaktif anormallikler bulunmuştu. Üzerinden yüz yıldan fazla zaman geçti, ancak Tunguska olayının sırrı hala çözülemedi. Sizce bu patlamaya ne sebep oldu? Yorumlara yazın. Daha fazla gizem için takip et.